Selamlar herkese, ben Astro Kaos. Önümüzdeki Kova yeni ayını anlatmak için karşınızdayım. Hiç lafı uzatmadan hemen harita ile haritanın üzerinde konuşmaya, anlatmaya başlayalım. Kova yeni ayı komşuda pişer, bize de düşer tadında bir yeni ay diyebiliriz. Akrep Burcu'nun yükseldiği bu yeni ayda krizlerden, ortak paylaşımlı paralardan, elimine etme, ayrıştırmadan bahsedebiliriz. Kova yeni ayı yaşanırken Antisya burcu olan Akrebin yükselmesi şüphe etmenin gerekliliğini aslında oldukça vurgulayan bir nitelikte karşımıza çıkmış. Akrep burcunun tek hakimi olan Mars, yücelen burcu olan Oğlak burcuna yerleşmiş ve Venüs ile kavuşumda olarak karşımıza çıkıyor. Yani siz bu Venüs-Mars kavuşumunun yanına tatlı mı tatlı şu Satürn'ü de bir çekiverin. Sonra sembolleri bu şekilde yorumlayalım. Çünkü karşılıklı ağırlamalar kavuşum gibi çalışacakları için. Bu sebeple hem üçüncü ev hem de dördüncü ev aktifliği çok yüksek bir yeni ayın içindeyiz diyebiliriz. Kardeşler, yakın çevrenizle ilgili vadesi geçmiş maddi konular önce hararetlenebilir ve kaosa dönüşebilir. Arkasından çözüme ulaşacaktır. Neyse ki Satürn problem çözmede oldukça ustadır. Yine eğitim grubunda olanlar için tartışmalar, gruptan dışlanma veya atılma gündemleri yaşayabilir. Merkür Plüto üçüncü evde, Plüto dışlanmakla oldukça ilgilidir. Eski arkadaşlarıyla sosyalleşme planı hazırlayacaklar vardır muhakkak bu yeni ay çerçevesinde. Venüs ve Mars yan yana geldiklerinde ortada oldukça ortak kelimeden bahsedebiliriz. Savaşlar, rekabetler, cinsellikler, der demesine de Satürn'ün varlığını da düşündüğümüzde aslında oldukça savunma sanayi, makine gibi şeyleri çok daha fazla vurgular. Bilim çok daha fazla vurgulu bir şekilde burada aslında söylenebilir. Ve ülkede yaşanabilecek bazı konu başlıklarına gelecek olursak, Kova yeni ayı Türkiye'nin Oğlak Ingress haritasını oldukça sağlam bir şekilde tetikliyor. Bu yeni ay Ingress haritada altı ve on ikinci ev arasında karşıt açıda yerleşen Venüs Akrep ve Uranüs Boğa karşıtlığının stres noktasında kalarak haritayı transitte sabit bir T kare kalıbına sokarak Oğlak Ingress haritasını oldukça kuvvetlendiriyor. üç aylık vaadindeki bazı olayların zamanının geldiğini aslında bize söyletiyor diyebiliriz. Burada hastaneler, hapishaneler, çalışma hayatıyla alakalı ani ve büyük gündemler alınabilir. Çalışma hayatından sürülen, yerlerinden edilen insanları duymamız mümkün ve elbette grev, genel grev gibi bazı durumlar oluşabilir. Çalışanın gelirleriyle ilgili dijital bir korsan saldırı olasılığından bahsedebiliriz. Böyle bir şey tetiklenebilir. Yine hapishaneler, hastaneler ve kapalı alanlarla alakalı, para piyasalarıyla alakalı oldukça büyük, sarsıcı gündemler almamız mümkün.
Oğlak Ingress haritasının tetiklenmesiyle birlikte yüksek ev fiyatlarıyla kiracılarla ilgili bazı kuralların yürürlüğe girmesi beklenebilir. Halkın belli bir kesiminin moral ve motivasyonunu yükseltecek konut edinme projeleri bu yeni ayın Oğlak Ingress'i tetiklemesiyle duyulabilir. Yeni ay haritasına gelecek olursak üçüncü evde gerçekleşmesine rağmen dokuzuncu ev ortak olarak hem ay hem güneş tarafından oldukça vurgulu bir durumda. Yanık gök cisimleri gösterge olma özelliklerini kaybedeceği için ay yeni ayda yanar. dokuzuncu ev sembolizmasını gayet güneş hakimiyetinde görebiliriz. Dini liderler, üniversite rektör ve dekanları belli bir topluluğu aslında temsil eden her türlü grup sözcüsünün propagandasına şahit olabiliriz. Öğretmenlerle de ilgili yeni kural, yeni kanunlar ve tasarılar gündem olabilir. Öğretmenlerin yine çalışma hayatını ilgilendiren kararlar duyabiliriz. Özellikle askeri eğitimlerle ilgili kaza haberleri ya da askeri eğitimlerle alakalı bazı kural, prosedür değişimlerini duyabiliriz. Eski ve yeni düzen olarak bazı şeylerin tartışıldığı bir zaman dilimi olacaktır. Grup liderleri, grup sözcülerinden uzlaşma adı altında, aba altından sopa gösterilen konuşmalar da duyabiliriz. Üstelik bu konuşmalar bazı grupları, halkın içindeki bazı grupları bölmeye yönelik söylemler olabilir. Eğitimle alakalı inançlar ve dini konularda müfredat tartışmaları yapılabilir. Bazı grupların yine belli şeylerden muafiyeti oluşabilir. Merkür Plüto oldukça eğitim sistemiyle ilgili çok büyük bir şeyden bahsedebilir aslında. Eğitimle alakalı bir şeyin dışlandığıyla ilgili bir mevzu oluşabileceği gibi ama dışlanmak eşittir aslında muaf tutulmakla da ilgili bir sembolizma olduğu için acaba eğitimle alakalı belli gruplar, bazı kimseler arz talep meselesiyle bazı şeylerden muaf tutulabilir mi diye düşünebiliriz. Hatta burada çalışma hayatında olan öğretmenlerle alakalı bazı şeylerden muaf tutulacakları manası çıkabilir. Merkür'ün Plüto ile kavuşması bazı elektronik aksamlar veya bazı ilaçlarla ilgili toplatılma, kaldırılma kararları verilebileceğini anlatabilir bize. Belli bir hastalığın tedavi kapsamı tekrar düzenlenebilir. İşte daha önce aldığınız ilaç ücretli hale gelebilir gibi gündemlerimiz oluşabilir. Ülkemize uluslararası bir arenadan anlaşma veya uzlaşma yapmak adına bir komite gelebilir veya bazı yabancı grupların ülkeyi ziyaretini bir sebeple de olsa konuşabiliriz. Kitle iletişimi elbette kova ile ilgilidir. Kitle iletişiminde kullanılan altyapı ile ilgili günlük yaşamı büyük ölçüde etkileyebilecek bazı aksamalar yaşanabilir. Merkür, Plüto, Jüpiter karesi, elektrik altyapısı, iletişim altyapısı, internet altyapısı ile ilgili arızalar kaos sebebi olabilir diyebiliriz.
Ses getirecek sosyal deneyleri konuşabiliriz yine bu yeni ayda. Ve elbette üçüncü ev bu kadar vurguluyken trafik magandalarını oldukça sahada görebiliriz. Aman dikkat diyelim burada. Özellikle iklim koşulları ile ilgili tehlikeye giren gemiler ve tren gündemleri alabiliriz. Yeraltı bağlantı noktaları neticede Merkür Plüto kavuşumu ve Kova özellikle insanları yer altında birleştiren bağlantı noktalarını düşündüğünüz zaman tüm kapsam buraya girecektir. Ve elbette bu mafyatik bir hesaplaşma olabileceği gibi yer altında giden metro, işte tramvay gibi bazı ulaşım aktarım araçları da gündem olabilir diyebiliriz. Yeraltı bağlantı noktaları, yer altından aktarımın sağlandığı yerler ve su baskınları ile ilgili haberler duyabiliriz. Gelir sorunları, ithalat vergileri veya yabancı ülkelerle mali sorunlar yaşanabilir arkadaşlar. Ses getirecek organize suç haberleri duyabiliriz. Büyük bir edebiyatçının tatsız gündemlerini alabiliriz. Hastalık haberi olabilir, daha kötü bazı haberleri olabilir. Bazı davalar uluslararası hukuk arenasına taşınabilir. Ayın önündeki ilk açısı Jüpiter ile kontra olacağı için bu yeni ayda yönlendirilmiş sürü psikolojisiyle hareket edenlerin büyüyen sonuçların içinde kalması ve zor durumda kalması oldukça mümkün. Sokağa dökülen insan grupları ve yine elbette azınlıkların sesini oldukça yüksek bir sesle duyabiliriz. Düşünmeden, şüphe etmeden sürü psikolojisiyle hareket edilen birçok şey, sonucu büyüyen tahmin edilmez olaylar günlük hayatınıza sirayet edip can sıkıcı bir hal alabilir diye bitirebiliriz. Kova yeni ayı için söyleyeceklerim bu kadar. Kalabalıklardan, özellikle de şüphe etmediğiniz kalabalıklardan uzak durmanızda oldukça fayda olacak bir yeni aydır. Ayın ve yani adaptasyonumuzun yanık olduğunu hatırlatır. Gökyüzünde ayın ışığını görene kadar asla bir hamle yapıp yeni bir şeye başlamamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Astro Kaos. Kendinize iyi bakın.